Kuş bakışı tepeler arasındaki Gümüşhane Üniversitesi yerleşkesine yaklaşılıyor. Uzun saçlı bir genç kız kamera karşısında.
Ben Seda, yirmi yedi yaşındayım. İletişim Fakültesi mezunuyum.
Seda Fırın.
Bu durumda kendimi kekemeli olan bir iletişimci olarak tanımlıyorum. Benim hikayem iletişim okumaya karar vermemle başladı. Ben çocukken de akıcı konuşamıyordum. Yani bu sorun benim hayatımda, bu farklılık diyelim, hep vardı. Ailede de vardı. Bir gün e, televizyon izlerken e, T R T'de denk geldim. Bir kadın spiker çok akıcı, çok düzgün, çok yavaş konuşuyordu. Yani etrafımda görmediğim bir konuşma şekline sahipti. Bu da kimsede yoktu. Ben de onu dinlerken annem beni gördü. Bunun nasıl yapabildiğini sordum. O da eğer dedi iletişim okursan o ablalardan biri gibi olabilirsin. Ben de zannettim ki eğer ben iletişim okursam bu zorluktan kurtulurum. Ben öylece iletişim okumaya karar verdim.
Yeşil perde önündeki Seda'nın görüntüsü kamera ekranında. İki kişi çekimini yapıyor.
Seda Fırın'ın hikayesi hayatı boyunca uğramış olduğu zorbalıklara karşı verdiği mücadeleyle başladı. Üniversite yıllarında bir öğrencinin kekemeliği olan bireylerin iletişim fakültesinde okumaması gerektiğini söylemesi üzerine bundan sonra sadece benim sesim çıkmalı diye düşündü ve sesini duyurabilmek için sosyal medyanın gücünden de yararlanmaya karar vererek Kekele T V kanalını kurdu.
Ekip üyesi arkadaşıyla birlikte çalıştıkları bilgisayar ekranında Kekele T V kanal sayfasından görüntüler geçiyor.
Biz Kekele T V'de şuna öncelik verdik. E, kekemeliği yaşanmış gerçek hikayeler üzerinden topluma anlattık. Bu da kısa sürede ilgi çekti. Öncelikle kekemeliği olan ve hiçbir kaynağa ulaşamayan insanların ilgisini çekti. Yani internette e, kekemelik e, yazdıklarında karşılarına Kekele T V çıktı. Buradan bize ulaştılar. Biz onlara ne yapmaları gerektiğini, ne yapmamaları gerektiğini, kimlere başvurmaları gerektiğini anlattık. E, sonrasında kendilerini içerisinde bulunduğumuz e, kekemelikle ilgili ağlara dahil ettik. E, sonrasında kanalımızı dil ve konuşma terapistleri izlemeye başladı. Artık bir yerden sonra e, seans ortasında beni e, kendi danışan çocuklarla tanıştırmaya başladılar. Hani bir yerde onların ben Seda ablası olmuş oldum.
Esmer uzun boylu yirmilerindeki Seda çardakların olduğu fakülte bahçesinde dolaşıyor. İletişim Fakültesine doğru yaklaşıldı ve kamerada çekimini yapan ekip üyelerine geçildi.
Dünya Sağlık Örgütü'nün engel olarak tanımladığı kekemelik ülkemizde henüz engel olarak görülmüyor. Bu nedenle kekemeliği olan bireyler bir takım haklara erişimde sıkıntılar yaşıyor.
Bu soruna dikkat çeken Seda Fırın, kekemeliği olan bireylerin iş ve sosyal hayatlarında yaşadıkları sorunları görünür kılarak bu konuda farkındalık yaratmayı amaçlıyor.
Seda'nın kameraya yansıyan görüntüleri ve Kekele T V'yi hazırladıkları ekip arkadaşlarıyla görüntüleri geçti.
Kekemeli olan bireyler olarak iş ilanlarında bir sorunumuz var. Orada sürekli diksiyonu düzgün ve akıcı konuşan ibarelerine takılıyoruz. Ve tüm yetkinliklerimize rağmen yani e, sen adını bile söyleyemiyorsun, seninle zaman kaybedemem, git konuşmayı öğren de gel, işte diksiyon eğitimi al gibi şeylerle reddediliyoruz.
Kamera çekiminde ekip arkadaşıyla konuşarak bilgisayara bakıp iki ekip üyesiyle okul merdivenlerinden konuşarak indiler. Güler yüzüyle Seda koridorda konuşuyor.
Seda Fırın iş hayatında yaşanan ayrımcılıklara dikkat çekmenin yanı sıra üretmiş olduğu içeriklerle kekemeliği olmayan bireylere erişmeyi ve onların farkındalığını arttırmayı da hedefliyor.
Makyajsız yüzü ve spor giyimiyle ışıklı bir stüdyoda çekimi yapılıyor.
Akıcı konuşanların kanalı izlemesinden, takip etmesinden e, çok mutluyum, çok faydalı olduğuna inanıyorum. E, yani kanalda şunu da gördüler, e, özellikle akıcı konuşan insanlar, e, kekemelik tek tip bir konu değil, herkes de farklı seyrediyor. Yani aynı ekranda birden fazla konuşma şeklini de görmüş oldular ve herkes bildiği gibi konuşuyor. Buna yol açtığımız için çok mutluyum. Yani normalleştiği için çok mutluyum. Fakat bazen şuna üzülmüyor da değilim. Hala bir şeyleri fark ettirmek için çabalamamız lazım.
Bilgisayardaki montaj programındaki ekranlarda Seda'nın konuşurken güldüğü görüntüleri var.
Aslında bizi bu ekibe dahil eden şey Seda'nın hikayesi.
Vehbi Demir ekip üyesi.
Çünkü bizi hem duygusal anlamda böyle içine çeken bir hikayeydi ve dahası da insanlara katkı sağlamak istiyor olması, bir şeyler anlatmak istiyor olması, yani Seda'nın kendi derdinden yola çıkarak bunu yapıyor olması da bizi çok heyecanlandırmıştı.
Seda çekim sırasında uzun siyah dalgalı saçlarını sallayarak ve parmaklarıyla oynayarak doğal haliyle kameraya doğru konuşuyor.
Benim hayalim şu, ben bildiğim gibi konuşuyorum. Bundan başka nasıl konuşulur bilmiyorum. Tıpkı akıcı konuşanların da bilmediği gibi bu durumun normalleşmesini, toplumun bunu fark etmesini, neler yapılacağını ve yapılmayacağını öğrenmesini ve kekemeli olan insanların toplumda daha rahat var olmasını istiyorum.
Seda ve ekip arkadaşları G I F Medya Merkezi koridorunda misafirleriyle sohbette. Vehbi Demir'den koridorda yürüyen Sedalara geçildi.
Seda Fırın, kekemeliği olan bireyler için bir dayanışma ortamı kurmak ve yaşadıkları ayrımcılıkları görünür kılarak toplumda farkındalık sağlamak amacıyla yola çıktı. Kekele T V'yi kurdu. Hazırladığı içeriklerle iki yüz bine yakın görüntülenmeye ulaştı. Hem kekemeliği olan bireylerin sesi oldu hem de onların daha fazla görünür olmasını sağlayarak eşitliğe giden mücadelede kocaman bir fark yarattı.
Farklı fark yaratanlar fotoğrafları uzaklaşarak açık mavi fona yerleşti. Üstünde Sabancı Vakfı, Fark Yaratanlar yazdı. Kahverengi Fark Yaratanlar yazısının yanında etrafında çizgiler olan sarı bir yıldız var.